Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kingston'ın Fury Beast 2x16 GB'lık 3600 MHz hızındaki DDR4 RAM'lerini inceleyeceğiz. Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım. RAM'lerimizi kutusundan çıkardığımıza göre gelin şimdi tasarımına göz atalım. Şöyle RAM'lerimizden birini alıyorum ve tasarımına yakından bakmaya başlayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi Kingston Fury Beast'te genel olarak siyah rengin hakim olduğunu görüyoruz. Üzerlerinde yine kitimizin soğutucuları bulunuyor ve ayrıca hani isminde bir Fury anlamı var. Yani Fury biraz daha kafanızda canlandırdığınızda daha böyle askeri ekipmanlar vari tasarımlar geliyor, değil mi? İşte bunda da bu RAM'lerimizin tasarımında daha çok o hissiyat katılmış. Yani tema olarak bir askeri ekipmanmış gibi bir tasarıma yer verilmiş. Yani tasarımı siyah ve çizgileri de gayet hareketli ve güzel bir hava katmış. Ön tarafında Kingston Fury ve Beast'in model ve markamızın logosunu görüyoruz. Ayrıca RAM'lerimiz de DDR4 olduğu için de sağ üst köşesinde DDR4 yazısını görüyoruz. Arka tarafta ise yalnızca tasarım detaylarının devamı olarak burada bizim model bilgisiyle alakalı etiketi bulunuyor. Üst tarafında da burada sadece Fury'nin bir logosunu görüyoruz. Evet, bu RAM size bir yerden tanıdık gelebilir. Kingston Fury Beast'in RGB versiyonu da yine kanalımızda incelemiştik. Onu da sağ üst köşedeki kartlar bölümünden de o videoya gidebilirsiniz. Bu RAM'lerimiz onunla aynı. Tek farkı o RAM'lerde RGB aydınlatma bulunurken bu RAM'lerde RGB aydınlatma bulunmuyor. Tabii ki de bu da boyutlarını biraz etki ediyor. Yani yükseklik olarak bunlar daha alçak RAM'ler. Onun dışında kendisinin vermiş olduğu özellikler her şey aynı. Bir tek kendisinin kit ve modül halindeki versiyonlarında 4 GB hali daha ekleniyor bunlarda. RGB aydınlatmada minimum 8'den başlıyordu. Tasarımıyla devam edelim. Başlangıçta boyutlarına baktığımızda 133.35 mm uzunluğa, 34.1 mm yüksekliğe ve 7.2 mm de kalınlığa sahip. Diğer RGB'li versiyonda ise bu yüksekliğimiz 41.24 mm idi. Yani o aradaki farkı siz de anlamış oldunuz. Böylelikle tasarımından bahsettik. Yani tasarım olarak siz anakartınıza RAM'leri taktığınızda soğutucu kısmı kalın olmadığı için ve kaba durmadığı için de yani birbirleriyle isterseniz dörtlü modül halinde takın, isterseniz ikili şekilde taktığınızda birbirlerine zarar etmeden rahatça RAM yuvalarına oturuyorlar. Bu konuda gayet güzeller. Tek eksik tarafı, şimdi biliyorsunuz bunun RGB'li versiyonu da var. Evet, ama hani çoğu kişi eğer normal bir oyuncu sisteminde kullanacaksa RGB aydınlatmalara yöneliyor her donanımda. Bu yüzden RGB aydınlatmasının olmaması biraz hani bunu biraz sadeliğe götürmüş. Onun dışında tasarımı gayet güzel.
Şimdi gelin teknik özelliklerinden bahsedelim RAM'lerimizin. Teknik özellik tarafında bu RAM'lerimiz ne demiştik? 3600 MHz hızında. Evet, DDR4 RAM'lerimiz şu anda eğer uyumlu bir sisteminiz, yani bunda neler var? Yani anakartınız ve işlemciniz bu hızları destekliyorsa siz Kingston Fury Beast'i 3600 MHz hızında çalıştırabiliyorsunuz. Zaten kendisinin anında tak çalıştır özelliğiyle 2666 MHz hızında sistemde anında çalışabiliyor. Bunda tabii ki de siz her sistemde olduğu gibi BIOS ayarınıza girip sisteminizde en uyumlu halde bunu yükseltebiliyorsunuz. Yani 3600 MHz'e ayarladığınızda sisteminizdeki parçalarla uyumluysa çok rahat bir şekilde çalışacaktır. CL15 ile 19 arasında bir gecikme süresine sahip. Bunlara ek olarak da Intel XMP ile de uyumlu çalışıyor. Bununla birlikte de siz bu 3600 MHz dediğim hızı 3733 MHz'e de çıkartabiliyorsunuz. Yani bir overclock işlemi gerçekleşebiliyor bu RAM'lerimiz üzerinde. Ayrıca AMD Ryzen sistemlerle de uyumlu. AMD Ryzen sistemlerle de uyumlu çalışmasıyla da ne yapmış oluyor? Biliyorsunuz ki AMD sistemlerde genelde çift kanallı bir RAM kullandığınızda sistem performansı artıyor. Şu an elimizdeki model 2x16 GB şeklinde, yani ikili bir RAM'e sahibiz. Bunu dilerseniz siz dörtlü olarak da satın alabilirsiniz ya da tekli olarak da satılıyor. Bu halleri dışında ne yapmış oluyorsunuz siz ikili kullandığınızda? Sisteminizin performansı arttığı için oyunlardan aldığınız performansı, bilgisayarınızın günlük kullanımdaki akıcılığı olsun, her şeyine fazladan fazladan etki etmiş oluyor. Yani bu 2x16 GB olması ve toplam 32 GB'lık RAM'lerimizin performansını ben kendi günlük kullanımda çok beğendim açıkçası. Çünkü ben normalde oyun oynamasını da seven birisiyim. Bu yaptığım videoların renderlarını da alıyorum. Ayrıca hani günlük kullanımda birçok sekmeyle, birçok klasörle aynı anda işlem yaptığımda bu RAM'ler gerçekten bilgisayarımı çok rahatlatıyor. 32 GB olması demek ne demek? Ben 4K render aldığımda bile bu RAM'ler onu hayli hayli karşılayabiliyor. Çok rahat bir şekilde bu işlemleri gerçekleştirebiliyorum. Başka ne özellikleri var diyecek olursanız da bu RAM'lerimiz tekli olarak 4 GB, 8, 16, 32 GB şeklinde satılabiliyor. Ayrıca kit olarak baktığınızda bunları 8, 16, 32, 64 ve 128 GB şeklinde de bilgisayarınıza takabiliyorsunuz. Şimdi bunları şöyle baktığımızda genel olarak artık sistemlerde DDR4 var. Ancak DDR5 teknolojisi de çıkmaya başladı. DDR4'lerde kullanabileceğiniz o tarzda bir sistemde çok iyi bir RAM görüyoruz burada. Zaten 3600 MHz hız dışında Intel XMP ile de uyumlu demiştim. Siz bunu 3733 MHz'da da overclock da edebiliyorsunuz. Yani o hızlarda da kullanma imkanınız var. Ancak genelde ben mesela kendi sistemlerimde XMP ile uyumlu olduğu için direkt ben orada hiçbir hız ayarı yapmadan Benim kendi sistemimde en uygun şekilde nasıl çalışacağını orada XMP1, XMP2 şeklinde gösteriyor. Siz de buna dikkate alarak RAM'lerinizin hızını da ayarlayabilirsiniz. RAM'lerimiz performans olarak gayet iyiler ve bunu gelin şimdi bir de kendi yapmış olduğumuz testlerde görelim. Bakalım testlerde ne gibi sonuçlar verdi. RAM'lerimizin testlerine geçtiğimizde başlangıçta CPU-Z'deki bir bilgilerine bir göz atalım. Burada DDR4 tipinde 32 GB RAM'lerimizin sistemimize takılı olduğunu ve şu anda 3600 MHz'de çalıştığını da burada görebiliyoruz. CL değeri olarak da CL 18 22 22 39 şeklinde de sistemimizde çalışıyor. Şimdi AIDA 64 testlerindeki sonuçlarına bir bakalım. Bellek okuma hızında 48.200 MB'lık bir hız sonucu çıkarken bellek yazma hızımız 28.144 MB çıktı. Belleklerimizin kopyalama tarafında ise 43.766 MB'lık bir sonuç aldık. En son olarak da bellek gecikme süresi testini başlattığımızda burada da 71.4 nanosaniyelik bir sonuç görüyoruz. Kingston Fury Beast RAM'lerimizin testlerini yaptık. Bu testlerde de görmüş olduğunuz gibi sonuçlar gayet iyiydi. Hatta RGB versiyonuyla da aynı demiştim teknik özellik tarafında. Zaten sonuçlar birbirine çok yakınlar. Yani ikisi arasında kalacak olsa RGB aydınlatmalı halini de tercih edebilirsiniz. Ancak ben benim için sade olması, RGB aydınlatmaya sahip olması benim için sorun değil derseniz de bu RAM'ler de gayet güzel. Yani şöyle sonuç olarak baktığımızda evet, tasarım olarak gayet güzeller. Bu soğutucu blok RAM'lerimizi gerçekten iyi sıcaklıklarda tutuyor. Ben hiçbir şekilde ısınma sorunuyla veya RAM'lerden kaynaklı bir mavi ekran sorunuyla karşılaşmadım. Hiçbir şekilde bir sorunla karşılaşmadığım için yani günlük kullanımında normal oyunlarda olsun, işte kendi sosyal medyada gezinmelerim, yaptığım render işlemlerinde bile hiçbir sıkıntı yaşamadan bu RAM'leri kullandığım için performans tarafından benden geçer not aldı. Tasarım olarak baktığımızda evet, bir sadelik hakim, ancak bu sadeliği üzerindeki farklı farklı detaylarla, işte çizgiler olsun, çıkıntılar olsun, bu gibi detaylarla da hareketlendirilmeye çalışılmış. Yani siz nasıl bir RAM tercih etmek istiyorsanız kasanızda görmek istediğiniz, ona göre bunlardan birine karar verebilirsiniz. Biliyorsunuz ki çoğu sistemlerde 4 GB RAM'ler kullanılmaz oldu. Bundaki avantaj da şu: siz 4x2 şeklinde de bu RAM'leri alabilirsiniz. Ve 4x2 şeklinde aldığınızda hem sisteminizde 8 GB RAM olacak, hem de eğer bir AMD sistemse çift kanallı RAM kullandığınız için de performansında biraz daha etki etmiş olacak. Böyle detaylarla da bu RAM'leri yine kendi sisteminizde de uygulayabilirsiniz. Onun dışında şu anki elimizde olan model 2x16 GB şeklinde 32 GB'lık RAM'ler hayli hayli yetti. Biz testimiz boyunca gayet memnun kaldık. Bizim incelememiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.